Herkese merhabalar. Bugün dünya üzerinde yaşayan her insanı ilgilendiren bir konu işleyeceğiz. Derin uyku nedir? Neden önemlidir? Ve derin uykumuzu nasıl ölçebiliriz? Yetişkinler için genellikle 7 ve 9 saat arasında bir uyku uygun görülür. Ama bu uykunun kalitesi de, bu uykunun verimliliği de süresi kadar önemlidir. Uyku iki ana aşamadan oluşur. Rem uykusu yani derin uyku ve rem uykusu olmayan uyku. Uykuya ilk olarak rem uykusu olmayan uykuyla başlarız. Ardından periyotlar halinde rem uykusuna geçeriz. Rem uykusu adını Rapid Eye Movement sözcüklerinden alır. Anlaşılacağı üzere şunu ifade eder. İnsan rem uykusundayken göz kapakları hareket edecektir. Rem uykusunda uyuyan biri uyandırıldığında genellikle tam rüya görüyordum gibi bir cümle kuracaktır. Gün boyu rem uykusunda uyanmanın etkisi sürebilir. Asabiyet, halsizlik, yorgunluk gibi etkiler yapabilir. Hatta bizim Türkçemizde bir laf vardır, bugün tersinden kalkmışa benziyorsun diye. Belki de bu laf rem uykusunda uyandırılan insanlardan türemiş bir laftır. Uykunun rem uykusu olmayan kısmının ayrıntılarını incelersek. İlk olarak solunum yavaşlar, nabız düşer, göz hareketleri yavaşlamaya başlar. Özellikle bu nabız noktası çok önemli çünkü günümüz uyku takip teknolojileri ağırlıklı olarak uyku esnasındaki nabzı takip ederler. Uykunun kalitesini ölçmek için ilerleyen dakikalarda bundan da ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim. Ardından kaslar gevşer ve seyirme yapabilir. Beyin dalgaları küçülür, dış etmenlere karşı verilen tepki azalmaya başlar. Vücut sistemleri yavaşlamaya ve rahatlamaya başlar. Rem uykusu olmayan uyku biraz ilerledikten sonra artık vücut ısısı da düşmeye başlar. Göz hareketleri tamamen durur. Dışarıdan gelen seslere karşı tepki tamamen durur ya da oldukça azalır. Ardından uykunun derin kesimi başlar. Özellikle bizim ilgilendiğimiz kesim başlar. Yani rem uykusu başlar. Gözler göz kapağının altında hızlı bir şekilde bir sağa bir sola oynamaya başlar. Rüya görme aktivitesi çoğunlukla tam olarak bu sürecin altında başlar. Nabız artar. Yine bahsettiğim gibi yazılımlar, sistemler, uyku takip sistemleri kişinin hareketliliğine ve nabzına bakarlar. Kişi hareketsizse ve nabzı artıyorsa derin uykuya geçildiği anlaşılır. Rem uykusundaki bir insan sağa sola dönmez, dönmeyi bırakır. Buna rem felci de denir. Beyin bu esnada kaslara hükmetmeyi bırakır. Soluk bu esnada hızlanır ve düzensizleşebilir. Şimdi derin uykuyu size böyle anlattığım zaman garip gelmiş olabilir ama bunu doğduğumuz günden beri her gün gece uyurken bu döngünün içine çeşitli periyotlarla sürekli girip çıkıyoruz. Bir insan bir gece içerisinde 4 ila 7 kez arasında bu rem uykusu periyoduna girer ve çıkar. Peki rem uykusunun yani derin uykunun önemi nedir? Enerji tazelemek, hücreleri tazelemek ve iyileştirmek, bağışıklık sisteminin kuvvetlenmesini ve temizlenmesini sağlamak. Bahsettiğim önemlerden de anlaşılacağı üzere eğer derin uykulu, güzel uykulu uykular uyumazsak Uzun vadede bünyemiz, hatta belki çok da kısa vadede hastalıklara açık bir hal alacaktır. Bağışıklık sistemimiz zayıflayacaktır. Sabahları halsiz uyanıyorsanız yeteri kadar derin uyku uyumadığınızı düşünebilirsiniz. Peki derin uyku uyumak için ya da derin uykuyu arttırmak için ne gibi önlemler almak gerekir? Ne yapabiliriz? Bunun için dünya çapında bazı bilinen doğrular vardır. Şimdi bu doğrulardan bahsedeceğim. Aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmak derin uyku için çok önemlidir. Her gün belli bir miktar 20 dakika 30 dakika egzersiz yapmak gerekir. Uykudan önce kafeinli, alkollü içecekleri tüketmemek gerekir. Hatta mümkünse yatağa girmeden önce bir miktar su içmek gerekir. Uyumadan önce nikotin içeren mamuller tüketilmemelidir. Kendimize karanlık ve sessiz bir ortam sağlamamız gerekir. Yatağa girmeden önce küçük bir fiziksel aktivite yapmak ya da uyumak uyku kalitesini arttıracaktır. Kendimiz için çeşitli yatak, yastık, yorgan gibi ekipmanlar deneyerek en uygun uyku ekipmanını bulmak bizim için faydalı olacaktır. Benim şahsen ne kadar güzel uyuduğumu tespit ettiğim bir yöntemim mevcut. Kolumdaki akıllı saat Mi Band 4 bana bu konuda yardımcı oluyor. Videonun içerisinde bahsettiğim hususları dikkat ederek, bunları takip ederek bana bir rapor sunuyor. Nabzımı ve hareketliliğimi uykum boyunca sürekli olarak ölçüyor. Örnek vermek gerekirse dün geceye ait raporumu sizlerle paylaşıyorum. Saate Bluetooth üzerinden bağlanıp bu verileri alabiliyorum. Şu an ekranda dün geceye ait uyku raporumu görüyorsunuz. 10.16'da uyumuşum. 7.59'da uyanmışım. Yatakta 9 saat 34 dakika kalmışım. 8 saat hafif uyku, 1 saat 34 dakikada derin uyku uyumuşum. 9 dakikada yatakta uyanık zaman geçirmişim. Peki bu saat bu verilere nasıl erişti? Dediğim gibi nabız ve hareketlilik verisine bakarak bu verilere erişti. Ayrıca bu programın bir güzelliği de geçmiş uyku verilerini içinde tutuyor. Kendinizin geçmiş uykularını kıyaslayabiliyorsunuz, uykunuzu puanlayabiliyorsunuz ve uyku kalitenizi diğer insanların ortalamasına göre de kıyaslayabiliyorsunuz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım burada paylaştığım bilgiler sizin merakınızı gidermiştir ya da araştırmak için yeni sorulara yol açmıştır. Eğer videomu beğenip paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Kanalıma abone olmanız beni ayrıca mutlu edecektir. Bir sonraki videoda sağlıklı günlerde görüşmeyi dilerim. Hoşça kalın.